Evet arkadaşlar, Kahramanmaraş Havaalanı'ndayız. kırk dakika önce geldik buraya. iki dakika gecikme yüzüne, iki dakika gecikme yüzüne mağdur kaldık. Kimse bizimle ilgilenmiyor burada.
Biletimiz yandı. E,
Bakın, bu kadar insan şu anda mağdur olduğunu söylüyor ve kimse bizimle ilgilenmiyor. Bu kadar insan mağdur kaldı. Bunu Allah rızası için paylaşmanızı istiyorum. Bütün haber kanallarına göndereceğim bunu.
Pegasus firmasından e, memnun değiliz.
Hanımefendi, siz de söyleyebilirsiniz.
Pegasus'tan memnun değiliz.
Dakikadan ben beş yüz liramı kaybettim ve hiç ilgilenen yok.
Evet, üç yüz milyon biletim yandı.
Abi, siz de gidemediniz, doğru mu?
Bu beyefendi de gidemedi.
Siz de gidemediniz.
üç dakika yani.